Evet sevgili izleyicilerimiz, sağlık köşemizde sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Ve hocamızla, değerli hocamızla bilgilerimizi almaya devam ediyoruz. Profesör Doktor Hasan Oğuz yine bizimle birlikte kanal darlığından bahsedeceğiz. Ama tabii ki bu hastalığın, rahatsızlığın belirtileri nelerdir, nasıl tanısı konuluyor ve tedavi yöntemlerinde neler var? Bunlar hakkında bilgilerimizi alacağız. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Bel ağrılarının devamını getiriyoruz aslında bölümlerimizde.
Evet.
Ee, kanal darlığı nedir de başlamak istiyoruz ilk olarak.
Bel ağrısının tabii birçok nedeni var. Bunlardan bir tanesi de kanal darlığı.
Evet.
E, genellikle bel ağrısı deyince bel fıtığı akla gelir ama bel fıtığı e, kadar dramatik değil. Yani bel fıtığı çok böyle şiddetli haliyle ani olarak başlar. Ama kanal darlığı da yaygın bir durumdur bel ağrılarında.
Hı hı.
Özellikle e, yaşlı hastalığıdır bu. Bel fıtığı genç hastalığı, e, kanal darlığı da yaşlı hastalığıdır.
Kanal darlığı nasıl yaşlar?
Burada da belde ve bacakta ağrı var. Sebebi de e, daralma nedeniyle bu e, kanal, ortadaki santral kanal diyoruz.
Evet.
Ya da e, kenardan bu şey delikler var. Deliklerden sinir kökleri çıkıyor. Bu ortadaki kanalı veya bu kenardaki dalların daralmasıyla sinir köklerinin sıkışması sonucu bel ve bacak ağrısı karakterize biraz bel fıtığına çok benzer bir tablodur e, kanal darlığı.
Bunu karıştırabiliyoruz o halde bazen, değil mi abi?
E, yani bel fıtığıyla e, şey kanal darlığı birbirine karışır.
Hı hı.
E, bir şey var. Bunun da e, sebebi var. Yani genellikle bir doğuştan kanalınız dardır. Doğuştan kanal darlığında. O doğuştan kanal darlığı üzerine ufak bir ilave olsa o zaman daha hemen ortaya çıkar. Ama kanalınız doğuştan genişse şanslısınız. Belki kanal darlığına hiç yakalanmadan hayatınızı devam ettirirsiniz.
İnşallah.
Doğuştan geniş olduğu için. Şimdi sonradan nasıl oluyor? Bir, mesela bel fıtığı nedeniyle şey olabilir, kanal daralabilir veya bu kemikte kireçleme olur.
Hı hı.
Bu kemikte genişler, genişlediği için de kanal daralır. Daralıp bu sinir köklerine baskı yaptığı zaman işte bel bacak ağrısı olur. Bazen doğuştan varsa, üzerine de işte yumuşak dokuda olan işte bel fıtığı gibi ya da buradaki e, bağlar var, bağların kalınlaşması gibi bir sebep olup da ya da kemikte kireçleme olup burayı daraltırsa o zaman doğuştan da varsa daha e, ağır ve daha çabuk ortaya çıkar.
Şiddetli. Hı hı.
Ama doğuştan genişse belki olursunuz ama daha geç olur ve şey kadar doğuştanla birlikte birleştiği kadar ağır olmayabilir. Bazen de ameliyatlardan sonra ortaya çıkıyor. Yani bel fıtığı ameliyatı oluyorsunuz ya da belli herhangi bir şeyin ameliyatını Ameliyattan sonra e, başarısız bir ameliyat olabilir.
Evet.
Gerçi başarısız bel cerrahisi de ayrı bir başlık var ama e, bu ameliyat sonucu kanal daralabilir. Ya da vücut işte bir yeriniz kesildiği zaman orasını tamir ediyor. Tamir etmek için şöyle bir mesela bir kesi oldu, hafif orada bir şişlik olur, sonra kaybolur. O tamir esnasında fazla doku meydana gelirse o doku da kanal darlığına yol açabilir. Böyle bir tablo. Bazen işte kemikteki bir patolojiden, başka bir hastalıktan dolayı da kanal darlığı meydana geliyor. Yani kanal darlığında bir kemik tarafının büyümesi, bir de işte diskin ya da oradaki bağların genişlemesiyle kanal darlığı meydana geliyor. Bu alt seviyelerde daha çok, şu iki seviyede, en altta biraz daha az olur. Bel fıtığı şu alt iki seviyede, bu da hemen altının üzerinde ve bir üstünde daha sık olarak görülüyor şey, e, bela, e, kanal darlığı.
Olur. Evet, şimdi klinik belirtilerine ve bulgularına baktığımızda ortaya neler çıkıyor?
Şimdi kanal darlığı demiştik ki yaşlı hastalığı çoğunlukla elli yaşın üzerinde olur.
Evet.
E, her iki bacakta, bazen tek bacakta, bazen de her iki bacakta bir de kuvvetsizlik, yorgunluk, uyunçla karıncalanma, tabii ağrıya bunlar eşlik edebilir. Bazen ağrısız da olabilir. Ya ben yürüyorum, bacaklarımda uyuşukluk oluyor, duruyorum diye. Ee,
Yürümede güçlük çekiyor muyuz?
tabii yani bu en, en tipik özelliğidir. Ayakta durmak ve yürütmekle şikayet ağrı ve diğer şikayetler artıyor bela şeyde, kanal darlığında. Ee, şöyle bir şey var. Mesela öne eğildiğiniz zaman rahatlarsınız ama arkaya doğru gittiğiniz zaman, dik durduğunuz zaman rahat, rahatlamazsınız. Bel, bel fıtığının tersi, evet.
Bel fıtığının tam tersi.
Bel fıtığında öne eğilince ağrı artar.
Tam tersi.
Bunda öne eğildiğiniz zaman ağrı azalır. Bel fıtığında her zaman değil ama çoğu zaman arkaya doğru ağrı azalır. Bunda tam tersi ağrı artar.
Buradan ayırt edebiliriz aslında, değil mi?
Tabii ondan ayırt edebiliriz. Bir de e, şey var, şöyle bir şey var. Tabii çok ilerlerse ne yaparsanız yapın ağrı geçmez.
Ağrı geçmez.
Gece de ağrı olur. E, bel fıtığı gibi gene reflekslerde kaybolabilir, duyu kaybolabilir, kuvvetsizlik e, gelişebilir. E, bir, bir de şu var, mesela demin, e, bel fıtığında ev hanımları evi süpürebilir mi? Süpüremez ama bunda süpürür. Öne doğru eğildiği için rahat süpürür, evet, rahat süpürür.
Rahatlama oluyor birazcık. Evet.
Gerçi uzun süre kalırsa o da yine darlık artar. Mesela e, şey olanlar, e, bel fıtığı, pardon, kanal darlığı olanlar bisiklete rahat binerler. Niye? Çünkü öne doğru eğiliyor. Öne doğru eğilince kanal genişliyor.
Yine pozisyonla alakalı.
Ama evet,
Peki hocam, iki hastalık aynı anda bir kişide görülebilir mi? Hem bel fıtığı hem kanal daralması.
olabilir. Yani bel fıtığı hem kendi tablosunu ortaya çıkarabilir hem de kanalı daraltabilir. Ya da bel fıtığı tablosu biraz kaybolur, o arkasından kanal darlığı tablosu yerleşebilir. Böyle bir şey var bu e, Kanal darlığı bel fıtığının böyle tersi gibi bazı şeylerde öyle görünür.
Evet, buradan da
En, en tipik belirtisi şeydir. Ayağa kalktınız, ağrı başlıyor. Yürüdünüz, bir süre sonra ağrı başlar. Sonra durmak zorunda kalırsınız.
aa, durmaya işareti.
Durdunuz, bir yere dayanmak zorunda kalırsınız. Biraz çömelmek, eğilmek veya oturacak bir yer varsa oturursunuz, geçer, tekrar yürürsünüz.
Hı hı. Sonra devam edersiniz.
Yani kesik topallama, kesik yürüme olur. Bir şeyde de olabilir yalnız bu damar tıkanıklığı olursa o zaman olur. Onu karıştırmamak lazım. Yani birisi damar tıkanıklığından oluyor, birisi beldeki sinir baskısından oluyor. Onu muayeneyle ayırabilir doktor. Damarlara bakar çalışıp çalışmadan.
En kısa zamanda bir uzman hekime mutlaka gitmeleri tavsiye ederim.
Ama şöyle pratik olarak bir şey söyleyeyim. Bel ağrınız geldi, bir yere dayanmak ihtiyacı duydunuz, oturmak ihtiyacı duydunuz, eğilmek ihtiyacı ya da dizinizi bükmek ihtiyacı duydunuz. Bu büyük ihtimalle belden kaynaklanan bir kanal darlığı. Yok, oturma ihtiyacı duymadınız, çarşıda dolaşıyorsunuz, vitrin hastalığı denir. Çarşıya gidersiniz, vitrine bakar gibi yaparsınız. Oturmanıza falan gerek yok.
Dinleniyorsunuz aslında.
Geçer, geçer tekrar. İşte o, o zaman damar tıkanmasından, damarın darlığından e, şüphelenmek lazım.
Peki. Hocam tanıyı nasıl koyuyoruz bu hastalıkta?
Biz buna e, radyografik olarak genellikle tanı koyuyoruz. Direkt radyografide bu e, yıpranmaya bağlı darlıklar, kireçlenmeler görülebilir, eğrilikler görülebilir. Ama asıl tanıyı e, bilgisayar tomografi ve daha iyisi e, M R'la koyuyoruz.
M R.
M R'da bu kanalın neresinden daraldığı, ne kadar daraldığı, kemikten mi, yumuşak dokudan mı kaynaklandığını görebiliriz. Ama şunu dikkat etmek lazım. İlle de M R'da fıtık göründü diye bel fıtığı ortaya çıkmaz. İlle de kanal darlığı var diye e, çıkmaz. Yani bunu şikayetle ve muayene bulgularıyla e, korele etmek lazım, bağdaştırmak lazım.
Evet.
Yani e, öyledir ki çok dar bir kanal olup hiç şikayet olmayanlar olur. Bazen kanal o kadar da daralmamıştır ama şikayetten duramaz. Yani her zaman M R'la klinik bulgular diyoruz biz. Klinik bulgular ve e, belirtiler birbirine uymayabilir.
Hı, peki. E, tedavisine baktığımızda neler uyguluyoruz tedavi?
Şimdi bu tedavileri genellikle konservatif tedavi, cerrahi tedavi diye ayırıyoruz biz. Konservatif tedavi demek yani ameliyatsız tedavi.
Hı hı.
Yani çoğunu e, ameliyatsız olarak tedavi ediyoruz şeyin, e, kanal darlıklarının. E, yürüme mesafesi böyle beş yüz metrenin altına inmediyse e, bunlar büyük ihtimalle ameliyatsız. Ama beş yüz metrenin altına inmişse ameliyat gerekebilir. Kaldı ki bazı hastalar ben on adım, on beş adım atıyorum, e, e, durmak zorunda kalıyorum diyor. O zaman sen ameliyata git diyoruz. Ben istemiyorum ameliyat diyor. Tedavi alıyoruz.
Ameliyattan korkuyoruz çünkü, evet.
İstemeyenleri biz o cerrahi ta- tavsiye ediyoruz. İstemiyorsa o hastalarda bile yani kapıdan tuvalete giderken, odasına çıktı tuvalete giderken, mutfağa giderken ağrım artıyor hasta, diyen hastalarda bile e, ameliyatsız düzelmeler oluyor.
Evet.
Peki ameliyatsız tedavide neler uyguluyoruz?
Biz ilaç tedavisi yapıyoruz. Bu basit ağrı kesiciler, nonsteroid antiinflamatuar ilaçlar, kas gevşeticiler gibi ilaçlar var. Bir de bu son yıllarda çıkan gabapentin ve pregabalin gibi ilaçları kullanıyoruz. E, ayrıca fizik tedavi yapıyoruz. İşte bu derin ısıtma, e, yüzeyel ısıtma, e, elektrik akımları, çekme tedavisi, manuel tedavi, evet elle yapılan manuel tedavi ve egzersizlerini düzenliyoruz.
Egzersiz.
Bel fıtığında belirtmiştik, burada da belirtelim. Mesela bel fıtığının egzersiziyle kanal darlığının egzersizi birbirinin tersidir. Bel fıtığı için verdiğiniz egzersiz kanal darlığına zarar verir. Ee, kanal darlığı için verdiğiniz e, egzersiz de bel fıtığına e, e, zarar verir. Onun için bu işi bilen birisi tarafından, yani bu işin uzmanı hekim tarafından egzersizin verilmesi lazım. Ya da bir fizyoterapiste gönderip fizyoterapistin egzersizi düzenlemesi gerekiyor.
Yoksa birçoğumuz evden e, interneti açıp belimiz ağrıyor diye e, bele yönelik tedavileri, egzersizleri yapıyoruz.
Evet. Dersek kaş yaparken ka, kaş yaparken göz çıkarabiliriz.
Evet.
Ee, onun için e, uzman birisi tarafından egzersizlerin gösterilmesi ve e, yapılması gerekiyor. Düzenli yapılması lazım egzersizlerin.
Günlük yaşamımızda neye dikkat edelim peki?
E, mesela kilomuz varsa kilomuzu düşüreceğiz. Yani şişman olanlar hep bel ağrısına yatkındır. Kanal darlığında da o artar. Ee, mesela yürüyüş yapalım. Uzun süre oturmayalım. Oturduktan sonra kalkıp dolaşalım. Ee, sigara mesela. Sigara bel, bel ağrısı, bel fıtığını kanal darlığında şikayetleri artırır. Sigara içilmemesi gerekiyor.
Çok enteresan ama birçok hastada da
Evet. Ee, düzen, düzenli egzersiz yapmazdım. Biz korse veriyoruz. Korse e, takılı, arkasında çelik bale olan korse. Ve burada da biz e, şey yapıyoruz. E, ozon enjeksiyonu yapıyoruz. Kortizon da yapılır ama biz kortizon yan etkileri olduğu için çok fazla tercih etmiyoruz. Ozonu bel fıtığında olduğu gibi buradaki deliği buluyoruz. Şu kuyruk sokumunda bir delik uyuşturup oradan giriyoruz. Böyle fıtığın olduğu yere kadar geliyor. Pardon, kanal darlığının olduğu yere kadar. Tabii fıtıktan kaynaklanmışsa fıtığı küçültüyor. Ödem varsa ödemi azaltıyor. Bağlarda bir şişme olmuşsa o şişkinlikleri azaltarak kanalı kısmen açıp hastanın rahatlamasını sağlıyoruz.
Peki, teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için hocam. Efendim tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.